Merhaba arkadaşlar, Kolsuzlar takımına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC26 oyunumuzun ilk bölümüyle ve yeni bölümüyle karşınızdayız. Biliyorsunuz ki aslında FC26 çıkalı bayağı bir süre oldu aslında. Yani yanılmıyorsam 24 Eylül veya 26 Eylül civarında hani benim oyun oynama durumum söz konusu olacaktı. Çünkü erken erişim almamıştım. Ama yoğun bir iş temposundan kaynaklı oyunu ne indirebildim, ne yükleyebildim, ne girebildim, hiçbir şey yapamadım. Şimdi kafamdaki ilk planım bu oyunla alakalı. Süper Lig'de şu an güncel kadrolarla beraber ilk sezonda kim şampiyon olur noktasında bir video çekmek. Zaten videonun başından da göreceksiniz. Onun dışında oyunun PC'den oynuyorum ben. PC'den oynadığım için çok üst düzey bir optimasyon sorunu var. Yani belki hala daha yeni güncellemeler gelmedi, optimasyon sorunu çözülmedi. Çünkü bunu çok fazla yaşayan arkadaşlarımız da var. Yani düşün, bilgisayarımın özellikleri çok iyi olmasına rağmen bile 60 FPS yaptığımda oyun çok yavaş oluyor. Ama 30 FPS'te hani bir tık daha takılmalar olsa bile en azından hızlı oynanıyor oyun. Yani bunu genelde PC noktasında biliyorsunuz ki FC26'ın, FC25'in fark etmiyor. FC25'in bir tık daha iyiydi ama tabii o da sonradan düzeltilmiştir bence. Genelde PC formatında biliyorsunuz optimasyon sorunlarında çok iyi değiller ama PlayStation noktasında tabii ki çok akışkan bir oyun söz konusu. PC'de keşke bu kadar önem verseler diye diyorum. Şimdi isterseniz hani herhangi bir takımı etki etmemek için de Karagümrükspor'u seçtim. Şimdi ofis bölümüne gelip takvim bölümünden sezon sonuna direkt ilerlemek istiyorum. Burada eğitim deyip bize oyunu gösteriyor. Klasik. Çünkü oyunu daha belki ilk defa açtım diyebilirim size. Şurada ben direkt Haziran'ın 7'sine simülasyonu başlatıyorum. Simülasyonu da beraber izleyeceğiz. Hem de o sırada neden bu kadar zamandır video gelmediğini de sizlere açıklayacağım. Şöyle herhangi bir kupaya katılsınlar. Çok da önemli değil. Gene simülasyonu şöyle sonuna getirelim. Çünkü zaten Karagümrük'le alakalı bizim herhangi bir şeyimiz yok. Taktiği, dizilişi neyse aynı şekilde oynayacak. Bizim önemli olan Süper Lig'de hangi takımın şampiyon olduğunu görmek güncel kadrolarda. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay var. Uzun zamandır video gelmemesinin sebeplerinden birisi şuydu. Yani hem çok yoğun bir iş tempom vardı hem de hani kendime ayıracak bile vaktim yoktu. Eve geldiğimde sürekli uyuyakalma dönemlerim vesaire falan derken hani herhangi bir şekilde vaktim olmuyordu. Yani uyuyakalıyordum, sabah tekrar iş git gel et derken izin günüm bile olsa izin günümde bir şekilde nasıl desem size kendime vakit ayırmaya çalışıyordum. Yani video çekmek, o yorgunluğu atmak için dinlenmeye çalışıyordum. Video çekme noktasına bile giremiyordum. Yani anlayacağınız çok yoğun ve yorucu bir dönem içerisinden geçtim. Yani tabii ki ben de isterim size burada daha fazla video çekip daha fazla içerik çekmek. Ama hani bu yoğunluk içerisinde maalesef bunu yapamadım. Ama bu değil ki tabii ki bundan sonrasında video çekemeyeceğim, edemeyeceğim diye. Dediğim gibi şimdi size sadece ilk video olarak hani Süper Lig'de şu an güncel kadrolarla simülasyon yapılsa hangi takım şampiyon olur noktasında hani merakımızı gidermek adına bir simülasyon yapmak istiyorum. Tabii ki sonraki videolarda geçenki serimizden kaynaklanan Kolsuz FC takımımız, ondan sonrasında küçümen kariyerimiz vesaire falan vardı. Bunları yeni oyunda tabii ki devam ettirmek istiyorum. Ama muhtemelen onlara bir süre daha sonra başlayacağım. Çünkü tam olarak bu hani 30 FPS'te tamam bir tık daha hızlı oyunu oynayabiliyorum. Yani en azından o ağır oynama olayı kalkıyor. Ama 30 FPS'te ufak tefek takılmalar var. Eğer sizler de bunları sorun etmeyecekseniz benim için problem değil. Hani ben Kolsuz FC'yi kurup ya da küçümen kariyerini ya da büyümen kariyerini başlatıp ona göre devam edebilirim. Yani videolara başlayabilirim. Birinci bölümden itibaren başlayabilirim. Hani FC26'daki artık uzun soluklu kariyerimize başlayabilirim. Çünkü FC25'te belli bir zamandan sonra biz buna başladık. Ve aslında bir noktada yarım kaldı. Yani belki daha fazla ilerleme şansımız varken fazla ilerleyemedik. Bunu ilerleyememe sebebimiz de tamamen vakit dardı. Yani biliyorsunuz en son FC25'te Kolsuz FC ile Süper Lig şampiyonu olduk. Üstüne Konferans Ligi'ne gitmiştik. Konferans Ligi'nde de biliyorsunuz ki şampiyon olmuştuk. Tabii ki ana hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ni almaktı. Ama alabilecek güçteydik bu arada. Takımımız çok güçlenmeye başlamıştı. Ama oyun bitince, yeni oyun gelince açıkçası devam etmek istemedim. Bir de süreç olarak yoğun bir döneme denk geldiğim için mantık olarak devam ettirmek istemedim. Yani yeni oyun varken eski oyun oynamak mantıksız gelecekti. O yüzden sizlerle şimdi yeni oyunda Süper Lig'de ilk sezon bitse şu anki güncel ligimizde nasıl bir sonuç ortaya çıkardı onu bakacağız. Bu arada Fenerbahçe deplasmanında beraberlikle ayrıldı Karagümrük. Güzel başarı. Bu arada hiçbir taktik, hiçbir şey yapmadım. Yani direkt kariyeri başlattım. Direkt videoya girdim. Çünkü yani sonuç olarak bu bizim oynayacağımız bir kulüp değil.
Yani biz böyle Süper Lig oynarsak zaten kendi kulübümüzü kurup geçen oyunda yaptığımız gibi o şekilde devam edeceğiz. Herhangi bir kulüp yerine kendimizi koyacağız. Yani anlayacağınız güzel bir şekilde bence FC26 adına videolarımız gelecek. Yine Ultimate Team'de belki gene draft niteliğinde kadro kurmalarımızı yapabiliriz sonrasında. Belki Ultimate Team'de Squad Battles noktasında oynadığım maçları sizlerle paylaşabilirim. Belki online oynayıp online maçları paylaşabilirim. Ama genelde kariyer odaklı gitmeyi daha çok seviyorum. Yani kariyer videoları daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü sonuç olarak kendi kanalımıza özgü bir kulüp ismiyle takım kuruyoruz. Sonrasında kendimizi, kendi çevremizdeki arkadaşlarımızın isimlerini vererek oyuncular yapıp, yani mevcut oyuncuların bize verdiği oyuncuların üstüne yapıyoruz tabii ki. Tipleri bize benzemese de. Onlarla kariyere devam etmek, onlarla bu oyunu oynamak, kendi takımımıza sahip olmak daha hoş geliyor bana. O yüzden yani ben çok da şey yapmak istemiyorum. Yani bu serinin bozulmasını istemiyorum. Bu arada Beşiktaş'la da berabere kaldık. Yani Karagümrük olarak enteresan sonuçlara şu an imza atıyoruz. Türkiye Kupası'nda şimdi Galatasaray'la maç var. Tabii ki yenilme ihtimalimiz yüksek. Ne oldu? Özellik geldi, bir şey geldi. Reddedeceğim. Şu an acayip şeyler geliyor. Yani ben tabii ki oyuna daha hani ilk defa başladığımız için oyun bize sürekli bir şeyler anlatıyor. Oyuna demek ki yeni özellikler falan gelmiş. Bunları Türkiye Kupası'nda Galatasaray'la beraber kaldık. Bunları kendi kariyerimizde oynadığımız zaman daha iyi keşfedeceğiz. Bu arada başarım gelmişti az önce aşağıdan. Çünkü bunlara şu an çok hani tek sezonluk simülasyon yapıp Süper Lig'deki sonucu öğreneceğimiz bir videoda çok fazla detaylara girmek istemiyorum. Kendi dediğim gibi kariyerimizi oynadığımızda nelerin daha iyi geldiğini, nelerin ne olduğunu daha iyi bakarız. Şimdi çok da önemli görmüyorum bunu. Bu arada hani bu videonun altına da kendi Kolsuz FC'yi kurduğumuzda hangi takımın üzerine kuralım sizce? Yani siz de kendi fikirlerinizi belirtmek isterseniz memnun olurum. Çünkü mesela Karagümrük'ün üstüne veya Kocaeli'nin üstüne veya Gençler Birliği'nin üstüne kursam belki bazı kullanıcılarımızın hoşuna gitmeyebilir. Tabii ki aslında ona kursam o memnun olmaz, buna kursam bu memnun olmaz ama ben burada şunu baz alacağım. Süper Lig'deki oyun içerisindeki en güçsüz, en düşük reytingdeki takıma göre baz alacağım. Bir şey dedi bana, muhtemelen transfer yapmayla alakalı. Hani 3 milyon param var, istersen bir transfer yap, öyle devam edelim diye, ama ben hiçbir şey yapmayacağım. Yani beni sen sezon sonuna kadar götür, benim için yeterli. Ocak dönemi geldi bence. Onun uyarısını yaptı bize. Böyle uyarılar da geliyormuş demek ki yeni sezonda. Bu arada farkındaysanız simülasyonun geçiş sahneleri çok hızlı. Yani FC 25'e kıyasla bence daha hızlı ilerliyor. Dediğim anda sanki daha yavaş ilerlemeye başladı. İkinci maç Galatasaray'la bu sefer 3-2 kaybettik. Kupada Galatasaray'a elendik. Yani zaten muhtemel olabilecek bir şeydi yani Galatasaray'a karşı. Bu arada şu Göztepe maçı bittikten sonra ben simülasyonu durdurup lige bakmak istiyorum. Hani ligdeki şu anki konum ne? Takımlar nedenle ilerliyor? Ona bakmak istiyorum. Evet, Göztepe'yle de berabere kaldık. Simülasyonu durdurdum. Ve geri geldim. Nereden yapıyorduk onu? Ofisti galiba. Puan durumu. Evet, Karagümrük'le yani sonuncu değiliz en azından. Bu güzel bir şey. 16 puanımız var. Yukarı çıkıyoruz. Bakalım 20 maç sonunda Başakşehir 5. Fenerbahçe 4. Trabzon 3. Beşiktaş 2. Galatasaray lider. Puan farklarına baktığımız zaman da çok fazla puan farkı yok bu arada. Galatasaray 44 puan. Arkasında 3 puan fark. Onun arkasında hemen Trabzon 1 puan farkla geliyor. Fenerbahçe'de 12 puan gerisinde. Toplamda Fenerbahçe'de liderin 6 puan gerisinde. Açıkçası bakıldığında çok kritik bir sezon ilerliyor diyebilirim. Belki de bizim oynayacağımız maçlar bile şampiyonu belirleyebilir. Tekrar simülasyona devam ediyorum. Bakalım ne olacak. Belki siz bu bölümleri atlayabilirsiniz. Hani direkt sonuca geçebilirsiniz ama hani buraları izlerseniz eğer hani sonraki süreçte ne yapacağımızı, önceki süreçte neden video gelmediğini vesaire öğrenmiş olurdunuz en azından. Siz de video fikirleriniz varsa belirtebilirsiniz. Hani bundan memnun olurum. Çünkü sonuç olarak ben bu kanala video attığımda ya da ben FC26 ile ilgili video attığımda sizin de yani istekleriniz benim için önemli. Ama dediğim gibi optimizasyon sorununu EA yani FC'ye ayrıldı galiba. FC26 bunu bu şekilde çözerse yakın bir dönemde çok daha iyi olur. Çözmezse dediğim gibi 30 FPS'te en azından oyun bir tık daha hızlı oynanıyor. Çünkü ben ilk oyunu açtım. Santra moduna girip bir maç yapayım dedim. Hani internette de birçok yorumu gördüm bu arada. Herkes aynı şeyi söylüyor. Oyun çok yavaş. İşte bilgisayar özelliklerim şu olmasına rağmen işte yine oyun kasıyor, işte hızlı oynanmıyor falan diye. Ben ayarları değiştire değiştire bir şekilde oynanabilir boyuta getirdim bunu. Yani dediğim gibi biraz böyle hafif hafif böyle şeyler var ama oyunun oynanması noktasında o ilk oynanışa göre, o yavaşlığa göre daha hızlı ve oynanabilir boyut. Yani benim oynamamı engelleyecek derecede değil. Tabii ki optimasyon sorunu biraz daha çözüldükten sonra çok daha iyi bir noktaya gelebilir. Tabii ki bu tamamen oyunun güncellemesine bağlı. İnşallah çok yakın bir dönemde bunun güncellemesini yaparlar ve en azından PC'de oynayanlar için, bizler için iyi bir çözüm olur. Çünkü dediğim gibi PlayStation'da oynayanlar için hani böyle bir sorun söz konusu değil. Çünkü genelde optimasyonu hep PlayStation'a göre yapıyorlar. PlayStation destekli ya da Xbox destekli şekilde oyunları çıkartıyorlar bu oyunları. Çünkü genelde o platformlarda daha çok satış olduğu için belki de o yüzden yapıyorlar. Bakalım. İnşallah düzeltirler. Bu arada ligin sonlarına yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Çok konuşmuş olabilirim bu arada. Boğazım ağrıdı biraz. <laughs> Bu kalan son dönemi biraz antrenmanda sakatlık krizi. Sorun değil. Ben şu an antrenmanı dert edecek derecede bir durumum yok. Sıralamayı yanlış yazdı galiba. Ben mi yanlış gördüm ya? Beşiktaş 15. Bizi 16. yazdı. Bence orada da bir oyun hatası vardı. Şimdi Gençler Birliği'ne karşı maçımız var. Gene 15-16 yazdı bu arada. Evet, orada bir hata var. Çünkü Beşiktaş şampiyonluğu oynuyor. Yani 15. sıraya düşme ihtimali yok. Ya bunlar ufak tefek şeyler. Bunlara çok takılmıyorum da. Oynanış noktasında optimizasyonu yaparlarsa o bizim için daha iyi olur. Bu arada Şampiyonlar Ligi ve UEFA Ligi, Konferans Ligi vesaire onlara da bakacağım. Yani sonuç olarak orada da kulüplerimiz var. Hani ilk sezonda nasıl bir sonuç aldılar onları merak ediyorum. Onları sizlere de paylaşacağım. Şimdi bakıyoruz.
Planlanan maç yok diyor. YeniSezon diyor. Nottingham Forest bir kupa aldı galiba. Onu gördük yalandan ama. Ben 1 Haziran itibariyle bırakıyorum. Evet. Paris Saint-Germain de Şampiyonlar Ligi'ni almış. Bunu da görmüş olduk. Hani ufak spoilerlar yedik. Evet, an itibariyle Süper Lig'e bakıyoruz şimdi. Süper Lig'de 17. bitirdik. Zaten başka bir sonuç beklemiyordum. Çünkü çok bir şey yapmadık takıma. Konyaspor 8. Samsunspor 7. Rizespor 6. bitirmiş. Başakşehir 5. 56 puanı var. Trabzon'un 73 puanı var. 4. olmuş. Biz bıraktığımızda 3.'üydü. Fenerbahçe'de aynı puanla 3. olmuş. Beşiktaş'ta onların bir puan önünde 2. olmuş. Galatasaray'da 77 puan. Yani Süper Lig'de müthiş bir şampiyonluk yarışı geçmiş. Tabi bu yarışta gülen Galatasaray olmuş. Puanlar inanılmaz yakın. 77, 74, 73, 73. Yani bu sezonda gerçek hayatta böyle bir sezon geçer mi emin değilim. Ama keşke böyle geçse. Çünkü çok kıyasıya bir mücadele olmuş. Şampiyonlar Ligi'ne <coughs> baktığımız zaman da <coughs> içeriğini görebiliyor muyuz? Ha, total olarak oyuncu asistlerini görebiliyoruz. Anladım. Böyle geçtim. Paris'i görebiliyoruz. Tamam. Finalde Paris Saint-Germain penaltılarla Real Madrid'i yenmiş. Lig aşamasını Barcelona full çekerek bitirmiş. Galatasaray peki ne yapmış? Bakalım. 16. bitirmiş. Playoff'ta Galatasaray Monaco'ya 2-2 ve toplam 4-4 skorun ardından 3-0 kaybetmiş. Peki sonra Monaco ne yapmış? Real Madrid'e kaybetmiş. Çeyrek finalde Real Madrid City'yi elemiş. Enteresan sonuçlar olmuş. Barcelona Villarreal gelmiş. Yarı finalde de Paris Barcelona'yı yenmiş. Real'le Leverkusen'i yenmiş. Paris hem Barcelona yarı finalde hem de finalde şey yenmiş. İyi bir başarı bu arada. UEFA Avrupa Ligi'ne de Nottingham Forest Stuttgart'a karşı 3-1'lik galibiyetle kupayı almış. Lig aşamasında Fenerbahçe 19 puan toplayarak 3. olmuş. Gayet iyi bir sonuç bu arada. Direkt son 16 turundan başlıyor Fenerbahçe. Celta Vigo'yu geçmiş. Çeyrek finalde de İngiltere'de 3-1 kaybettiği maçın rövanşında 1-0 kazanmış. Ama Aston Villa 3-2 toplam skorda mağlup olmuş. Sonra Aston Villa'da Nottingham'a mağlup olmuş. Ama kupayı da Nottingham almış. Konferans Ligi'ne bakacak olursak da Crystal Palace kazanmış. Gerçek hayatta da beklediğimiz takımlar aslında bunlar. Shakhtar burayı lider bitirmiş. Samsunspor olması lazım.
Samsun'un yanına bir de Başakşehir'i koymuşlar. Başakşehir kalmış. Samsun elenmiş. Başakşehir'de muhtemelen playoff turunda Gil Vicente'yi elemiş. Son 16 turunda Başakşehir AYK'ya elenmiş. Çünkü ilk maçta kendi sahasında 2-0 mağlup olmuş. İkinci maçta 2-1 kazanmasına rağmen elenmiş. Diğer sonuçlar da bu şekilde. Crystal Palace Strasbourg gibi bir takımı eliyor. Mainz de Shakhtar'ı eliyor ve finalde de Crystal Palace Mainz'i yeniyor. Şimdi şöyle bakacağız bir de. En golcü oyunculara baktığımız zaman da Süper Lig'in gol kralı Yunus Akgün olmuş. 31 maçta 33 maçta 21 gol atmış. En-Nesyri az maça çıkmış bu arada. 19 golü var. Ali Sow'un 16 var. Bu şekil ilerliyor. Kerem Aktürkoğlu'nun da 15 golü. Osimhen'i göremedik bu arada. Ona bakacağım. Yunus Akgün 11 asistle asist kralı da olmuş ayrıyetten. Gol yenmeyen maçta da evet, herhalde oyunun bir bug'ı diyebiliriz gene. Galatasaray Roman sayısı almış. Şimdi oynanmayan maçta normalde kaleci olması lazım. Gol yenmeyen maçta ama oyunda demek ki burada bir bug var. Peki şöyle bir şey yapacağım. Süper Lig'de de şuna bakacağım. Bulabilirsem eğer. Nereden bakıyorduk onu? Hemen çözeceğim şimdi. Yani takım şeylerine bakmak istiyorum da. İstatistiklerine. Mesela ben burada Galatasaray'a bastığımda tamam. Mesela Osimhen 33 maçta 10 gol 3 asist yapmış. Yani çok kötü bir rakam. Hatta Avrupa topladığımız zaman Torreira'nın gol sayısının Osimhen'den fazla olması. Sara'nın 16'ya 6 güzel bir verim. Sane 4 gol 2 asist yapmış. İnanılmaz verimsiz oynamış bu arada. Roman Saiz stoper 3 gol 5 asist yapmış. İlkay'ın 2 gol 1 asisti var. İlkay 23 maça çıkmış sadece. Lucas Beraldo'yu almış Galatasaray. Ben Ferhat diye bir yerini almış. Enteresan şeyler olmuş biraz. Beşiktaş'a baktığımızda ne yapmış Beşiktaş? Toplam gollerde Orkun Kökçü 17'ye 4, Rashica 13'e 5, Tammy Abraham 12'ye 9 oynamış. Rafa 9'a 6. Hani Tammy Abraham ve Rafa'nın daha fazla verim vermesini beklerken El Bilal Toure'nin mevkisi yok bari, şey yok yani reytingini göremiyoruz. Orkun Kökçü'nün 17 golü çok üst düzey bir başarı bu arada. Fenerbahçe'ye bakıyoruz şimdi. Fenerbahçe'de de En-Nesyri 24'e 10, Kerem 23'e 8. Yani Fenerbahçe'de aslında hücum bölgesinde En-Nesyri ve Kerem'in en fazla verim vermesi beklenen bir rakam bu arada. Jhon Duran da 11 maç çıkıp 6 gol atmış. Szymański'nin verimi çok kötü. Çok da az maç oynamış açıkçası. Bizde Yunus Akgün'ün Osimhen'in bu kadar silik olması, bize derken Galatasaray'da. Ben de Galatasaraylı olduğum için otomatik olarak öyle bir cümle çıktı ağzımdan, kusura bakmayın. Yani Fenerbahçe'de beklenen verimler var. Beşiktaş'ta da yani Orkun Kökçü'nün en fazla gol atması beklenen bir verim değil. Bir de son olarak Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'daki verimlerde de Sika'nın 17'ye 4, Onuachu'nun 12'ye 6'lık bir verimi var. Yani burada da Sikan da forvet olsa bile Onuachu'nun daha fazla gol asist ya da daha fazla gol atmasını bekler bir Trabzonlular bence. Zubkov 7'ye 6, Muçi 6'ya 2, Ozan 4'e 1. Yani Bergvall diye birini almış bu arada Trabzon. Folcarelli sadece 2 maç oynamış ki bence gerçek hayatta çok beğendiğim bir topçu. Yani bence en fazla verim noktasında beklenen oyuncuların verimi Fenerbahçe'den gelmiş. Diğer takımların ana oyuncuları o verimi verememiş. Ama gösterdiğimiz gibi Süper Lig'in lig şampiyonu Galatasaray oldu. İkinci Beşiktaş, üçüncü Fenerbahçe, dördüncü Trabzon oldu ama çok yakın puanlar. Yani burada net bir şekilde şampiyon oldu diyemeyiz Galatasaray'a. Belki bir daha simüle etsek tek sezonda farklı bir şampiyon çıkma ihtimali yüksek. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna gelelim. Bugün FC26'da ilk deneme videomuzda Süper Lig'de ilk sezonda kim şampiyon olur videosunu çektik sizlerle. Bir sonraki videolarımızda ne içerikler görmek istersiniz? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız sevinirim. Emek karşılığı da videoya beğeni atarsanız ve hala da kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu edersiniz bizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.